Tarih Hocam kanalından herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Günaydınlar dilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Haydi bakalım size bugün sürprizlerle dolu bir gün yaşatacağız arkadaşlar. Sizler için Özdebir Yayınları'nın altılı TYT AYT deneme setini satın aldım arkadaşlarım. Umarım bu denemeler size çok katkı sağlar. Önce Özdebir'in TYT'sini, ardından da AYT'sini çözeceğiz arkadaşlar. Umarım hepiniz full çekersiniz diyelim. Haydi bakalım başlayalım artık. Güzel denememiz sizleri bekliyor. Gelsin bakalım TYT'mizin birinci sorusu. Evet. Burada Atatürk'ün bir sözünü vermiş. Diyor ki Atatürk'ün bu sözleriyle anlayışlarından hangilerini kastettiği savunulabilir. Bakın Atatürk bir konuşmasında bizde ruhbanlık yoktur. Hepimiz dinimizin hükümlerini eşit olarak öğrenmeye mecburuz. Her fert dinini, din duygusunu, imanını öğrenmek için bir yere muhtaçtır. Orası da mekteptir demiştir. Bakın arkadaşlar burada açık açık Atatürk'ümüz laikliğe vurgu yapıyor değil mi? Din özgürlüğüne, vicdan özgürlüğüne vurgu yapıyor. Dolayısıyla bunun seçme ve seçilme hakkıyla bir ilgisi var mı? Yok. O zaman bir gitti. Birin olduğu şıkları eleyelim mi? A gider, E gider, C gider. 2. İnsani değerleri ve özgürlükleri temel alan laikliğe. Evet, laikliğe dem vuruyor Atatürk burada. Laikliğe vurgu yapıyor. Doğru. 3'e bakalım. Dini duygu ve düşüncelerin istismar edilmediği bir devlet ve toplum düzeni. Bu devlet ve toplum düzeni laik devlet düzenidir değil mi? Bu da doğru. O zaman cevabımız nedir arkadaşlarım? 2 ve 3'tür. Yani Denizli. Evet. Gelsin bakalım ikinci sorumuz. Güzel bir soruydu. Bakın Özdebir Yayınları'nın soruları gerçekten çok profesyonel sorular arkadaşlarım. Umarım size çok katkı sağlar. 2'ye bakalım. Bu bilgiler Hindistan ile ilgili aşağıdakilerden hangisinin göstergesi olamaz? Bakalım bilgilere önce bir. Doğal kaynaklar açısından zengin olan Hindistan, tarih boyunca birçok kavmin istilasına uğramıştır. Bu kavimlerden biri olan Ariler, M.Ö. 1500'lerde Orta Asya'dan Hindistan'a gelmiş ve sınıf ayrımının keskin çizgilerle yaşandığı kast sistemini bölgeye taşımışlardır. Racalık adı verilen küçük prenslikler tarafından yönetilen Hindistan'da Hinduizm ve Brahmanizm'den başka Maniheizm, Konfüçyüsçülük ve Taoizm dinleri de varlık göstermiştir. Bakalım o zaman. Halk arasında dini birliktelik sağlandığının, dakika bir gol bir. Yanlış. Halk arasında dini birliktelik yok. Neden yok? Bakın son paragrafa bakın. Hindistan'da Hinduizm varmış, Brahmanizm varmış, Maniheizm varmış, Konfüçyüsçülük varmış, Taoizm varmış. Dolayısıyla burada dini birliktelik yok. Çok tanrı ve burada birçok dine inanıyor halk. Dolayısıyla burada din birlikteliği falan yok arkadaşlarım. Din ayrılığı var burada değil mi? Cevap Adana. Siyasi birlik kurulamadı. Bakın burada zaten arkadaşlarım Racalık adı verilen küçük prenslikler tarafından yönetiliyor diyor. Yani bir nevi şehir devleti gibi düşünün. Doğru. Yaşama elverişli bir coğrafya olduğu. Doğru. Bakın doğal kaynaklar bakımından çok zengin diyor değil mi? Toplumda ayrıcalıklı grupların olduğunun. Tamam bu da doğru. Arkadaşlar sınıf ayrımı keskin çizgilerle yaşanmış. Bakın ne diyor? Sınıf ayrımının keskin çizgilerle yaşandığı diyor. Doğru.
Farklı dinlere inananların bir arada yaşadığı. Zaten E şıkkı doğru. A şıkkı ile E şıkkı zaten çelişiyor değil mi? Birçok farklı dine inanan insanlar bir arada yaşıyor Hindistan'da. Doğrudur arkadaşlar. Cevabımız Adana. Üçüncü soruya geçiyorum. Bu bilgilere bakılarak Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Bakalım. Fetihten itibaren Akdeniz'in en büyük metropolüne dönüşen İstanbul sadece Müslümanlar için değil, Avrupa'da baskıya uğrayan Yahudi ve Hristiyanlar için de sığınılacak bir yer haline gelmiştir. 17. yüzyılda 800 bin olan şehrin nüfusunun 300 bini Hristiyan ve Yahudilerden oluşuyordu. Böyle bir nüfus oranını bu dönemde Avrupa'nın hiçbir başkentinde görmek mümkün değildi. Yani gerçekten de insanlar kardeşçe yaşamışlar değil mi? Ve ülke nüfusunun 300 bini bakın Hristiyan ve Yahudiymiş, yani gayrimüslimmiş. Nüfusun diyor ülke geneline orantılı dağıtıldığı. Hayır, bunu bilemeyiz arkadaşlar. Çünkü diğer şehirlerdeki nüfus oranını vermemiş. B'ye bakalım. Başkentin nüfusunun çoğunluğunun gayrimüslimlerin oluşturduğu. Hayır. 300 bine 500 bin değil mi arkadaşlar? 300 bin gayrimüslim var. Demek ki 500 bin de Müslüman var. Halka yönetimde eşit haklar tanındığına. Buradan çıkartma, buradan bu çıkmıyor. Niye? Çünkü bundan herhangi bir ayrıntı vermemiş bununla ilgili değil mi? Etnik ve kültürel birlikteliğin sağlandığı alakasız. Ne demek yani İstanbul'daki herkes Türk mü? Herkes Müslüman mı? Hayır. E'ye bakalım. Hoşgörüye dayalı yönetim anlayışının benimsendiği. Kesinlikle hoşgörü olmasaydı bu kadar gayrimüslimin bu şehirde ne işi var değil mi? Gerçekten de Osmanlı Devleti'nin ne kadar hoşgörülü bir devlet yönetimi olduğunu bu bilgilerden çıkarabiliriz arkadaşlarım. Cevap Edirne. 4 gelsin bakalım şimdi. Bu bilgiler aşağıdakilerden hangisinin göstergesi olamaz? Hicretle birlikte İslam Devleti'nin temelleri atılmış ve İslamiyet kısa sürede Medine dışına yayılmaya başlamıştır. Hz. Muhammed muhacirlerle Ensar'ın din kardeşi olduklarını belirterek Ensarların mallarını muhacirlerle paylaşmalarını sağlamıştır. Evet arkadaşlar bakalım bu bilgiler hangisinin göstergesi olamaz diyor. Müslümanların sosyal bir güç haline geldikleri. Tamam, doğru. Burada sosyal dayanışma var değil mi? Kardeşlik var. B'ye bakalım. Mekkelilerin İslam Devleti'nin varlığını hukuken tanıdıklarının yanlış arkadaşlarım, cevap Bursa. Bakınız Mekkeliler İslam Devleti'nin varlığını ne zaman tanıyacaklar hukuken? Hudeybiye Anlaşması ile değil mi? Hudeybiye Anlaşması'yla Mekkeli müşrikler Müslümanları resmen tanıyorlardı. Dolayısıyla bu hicretle değil Hudeybiye Anlaşması'nın bir sonucu olacak. Cevabımız Bursa. Medine'de birlik beraberliğin sağlanmak istendi. Doğru. Ensarlarla muhacirler kardeş ilan edilmedi mi? Değil mi? Hz. Muhammed'in yapıcı ve barışçı bir tutum sergiledi. Kesinlikle. Müslümanların Arap Yarımadası'ndaki etkinliklerini arttırdı. Birlikten kuvvet doğar demişler değil mi sevgili arkadaşlar? Doğru. Cevap kesinlikle Bursa olacak diyelim. Son sorumuza geçelim.
Erzurum ve Sivas Kongresi'nde Mebuslar Meclisi'nin açılmasına çalışılacağı kararı alınmıştır. Bu kararın alınmasının amacı olarak aşağıdakilerden hangisi gösterilebilir? Bakın bu denemenin belki de tek bilgi sorusu buydu arkadaşlar aslında. Değil mi? Bakınız, temsil heyetinin bir an önce Mebuslar Meclisi'ni açmak istemesinin sebebi İstanbul hükümetini meclisin garantisi altına alıp denetlemektir. Yaptıkları faaliyetleri incelemektir, denetlemektir değil mi? Çünkü temsil heyetinin izni olmadan gidip de farklı farklı devletlerle anlaşma yapmasın, ülkeyi satmasın diye, değil mi? Taviz vermesin diye. Dolayısıyla burada doğrudan İstanbul hükümetini meclis yoluyla denetlemek amaçlanmıştır. Cevabımız Ceyhan arkadaşlarım. İstanbul hükümetinin yapacağı işleri denetleme olacak idi sevgili gençler. Evet, böylelikle Özdebir Yayınları'nın TYT denemesinin sonuna geldik. Hemen geleneği bozmayalım. Kısa cevaplı sorularımız var sizler için hazırladığımız. Evet, bunları da lütfen çözelim. Yorumlarda belirtelim arkadaşlarım. Evet, birinci soru. İlk kez saray dışı evlilik yapan padişah hangisidir? İkinci soru. Misak-ı Milli'den verilen ilk taviz hangisidir? Evet arkadaşlarım, birazdan Özdebir Yayınları'nın AYT denemesinde görüşürüz. Lütfen sonuçlarınızı yorumlarda belirtin. Kanalıma destek olmak için like atıp yorum yapmayı unutmayın arkadaşlarım. Birazdan AYT'de görüşmek üzere. Teşekkür ederim.